Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, bin abonede yani arkadaşlar bin abonede zengin hesap çekilişi yapacağım arkadaşlar. Ve kazanana hesabı vereceğim arkadaşlar. Hesaba girelim. Bu arada hesap arkadaşlar birkaç aylık işte. Evet, hesaba girip gelelim. Ve arkadaşlar girmeden önce size bir duyuru yapmak istiyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben kreatör olunca size arkadaşlar e, arkadaşlar bu hesap çekilişinin şifresini vereceğim. YouTube'da alan alacak arkadaşlar. Birlikte de kullanabilirsiniz hesaba girip geleyim. Evet arkadaşlar, hesaba giriyoruz şu an. Hesap çok güzel bir hesap yani. E, beğenirseniz yani vereceğiz size hesabı. Ama bin abonede herkes abone olunca. Evet, giriyoruz. Yani internet çok çekmiyor o yüzden. Evet, girdik. Arkadaşlar başlangıcı böyle oldu. Bu arada ilk başta arkadaşlar evlerini gösterelim size. Evleri böyle bayağı var yani evleri. Bu dört yüz bin altını iyi bir ev. Şimdi size danslarını göstereceğim. Evet, dansları böyle gördüğünüze göre. Duruşları böyle. Diğerleri, diğer duruşlar da böyle. Şimdi size çantasını yani arabalarını göstereceğim. Bu kadar az çünkü hesap zengin olduğu için elmasına ve altınına bakmayın, biriktirirsiniz ama zengin olduğu için. Eşyaları da böyle. Ben özellikle bunu seviyorum. Evet arkadaşlar, şimdi e, arkadaşlar petlerini göstereceğim. Petleri biraz fakir ama biraz e, fazla pet var ama bazıları değerli. Taksantay ile Ayşe. Ve şimdi sizlere arkadaşlık isteğini göstereceğim. Yani arkadaşlarını. Bayağı var yani, bayağı. yüz yirmi beş arkadaşı var. Adını istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz.
Böyle ben size göstereyim arkadaşları. Ama çoğu error gösteriyor. Neden bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar size kıyafetlerini gösterelim. Arkadaşlar beş dakikalık sizi bekleteceğim. Lütfen bekleteceğim. Evet arkadaşlar, sizi beklettiğim için özür dilerim. Evet, o zaman kıyafetlere geçelim. Arkadaşlar e, bir dakika. Evet, yüzlerdeyiz şu an arkadaşlar. Şimdi size yüzler böyle. Fotolarını da Unis'ini de göstereceğim size. Bir tane ten rengi var. Çünkü sevmeyerek almıştık. Bu hesap eskiden benimdi zaten arkadaşlar. Bakın. Paralı bir şey yok ama hesap zengin yani. Bir tane zırhı var. Böyle duruşları var. Saçları böyle. Almak isteyenler yoruma yazsın. Bekliyorum. Böyle. Kıyafetleri çok fazla var arkadaşlar. Ya bir dakika. Arkadaşlar küçük bir sunucu hatası. Altlarda kalmıştık. Altları yine en baştan göstereceğim. Şöyle. Bayağı var yani. Hesap bayağı zengin yani. Çok alma, almak isteyen kişi olur ama bir kişi kazanacak bu çekilişi. Alacak da arkadaş, arkadaşlarınızla kullanmak isteyenler de kullanabilir. Ben karışmıyorum. Hesap sizin olacak zaten. Bana arkadaşlar Snapchat'ten yazabilirsiniz. Şartlar arkadaşlar, şartları söylüyorum size. Kanala abone olmak, videoyu beğenmek, video, bu videoyu ve shorts videoda attığım videoyu bir arkadaşına göndermek. Arkadaşlar, ee, arkadaşlar beni Uni'den takip etmek. Bu benim Uni'm değil. Bu fotoğrafları işte. Benim kendi Uni'mi gösteriyorum hemen. Uni'm bu arkadaşlar. Takip edebilirsiniz beni. Ve beni oradan arkadaşlar ekleyiniz arkadaşlar. Şartlar bu kadar. Göstermediğim bir şey varsa göstereyim. Şöyle balıklar var. Balıklar çok az. Sayını ili ahşap. Hemen şöyle takımı göstereyim. Takım bir skor. <gasps> Arkadaşlar bu mu gelmiş? Kabul et, kabul. Kulübe yeni bir arkadaş gelmiş. Benim kulübüme de katılabilirsiniz arkadaşlar.
Özel mi? Herkese açık olsun arkadaşlar. Özel olunca kimse gelemiyor. Evet arkadaşlar, şimdi ben hesabıma girip videoyu kapatacağım. Girip geleyim. Evet arkadaşlar, sonunda girmiş bulunmaktayım. Hesabıma girdim şu an. Evet arkadaşlar, şöyle e, bir işim vardı arkadaşlar. O sırada da videoyu kapatırım zaten. Arkadaşlar, e, benim bugünkü videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like'larla atılmayı unutmayın. Sizleri çok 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 seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Taksan.